Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Bugün günlerden iki Mart iki bin yirmi dört, saat tam iki buçuk. Ee, dünkü videoda söylemiştim. Bugün bir sohbet muhabbet tarzında bir video gelir M S Ü hakkında. Biraz konuşalım, dertleşelim. Ee, aynı zamanda size şu yaptığım A Y T plan hakkında bahsedeceğimi de söylemiştim. Onu da bahsedelim. Ee, direkt onunla başlayalım hatta. Arkadaşlar e, program kadar uzun sürmedi yapmam. E, çünkü çok konu kalmamış bu arada. beş altı konu kalmış tüm A Y T için konuşursak. E, ama biraz baba konular. E, o biraz sıkıntı. Mesela bitki biyolojisi kalmış. E, apotemi, pardon, bitki biyolojisi kalmış. Alternatif akım kalmış. Transformatörler kalmış. E, bir de integral kalmış. Bir de modern fizik kalmış. Yani modern fizik biraz uzun. E, bitki biraz uzun. Zaten on iki biyolojinin bence en uzun konusu bitki biyolojisi. Onun dışında integral, integral çok uzun değil. E, türev kadar uzun değil. O yüzden ondan çok zorlanacağımı düşünmüyorum. E, sorusunda tabii zorlanırız e, soru çözüm aşamasında. Ama onlar hep Nisan'la Mayıs'a kalan işler. O yüzden çok sıkıntı yok. Ben burada biraz konu odaklı bakıyorum Mart ayına. Ee, öyle işte sırasıyla söylersek şöyle gösteriyor, gözüküyor mu? Tersten gözüküyor ama e, bu M S Ü'nün başladığı hafta, yani M S Ü'nün olduğu hafta, işte pazar gününden sonraki pazartesiden itibaren olan hafta. E, bu bitki biyolojisi yapacağız burada Doktor Biyoloji'den. Sonra apotomi türevi de bitireceğiz. Zaten dünkü videoda söylemiştim. E, yüz otuz beşine falan kadar geldik. Biter. Çünkü benim tüm föyü iki üç günde biten arkadaşlarım da vardı. İsteyen bitiriyor arkadaşlar yani. E, zaten main olarak bunları yapacağımız için e, onun dışında çok ders çalışacağımızı zannetmiyorum başka şeyler hakkında. Rutinlerimizi yaparız. Ee, hani belki Aydın Organiğe falan devam ederiz. Organik biraz yaparız, çözeriz. Çok uzun sürmüyor onlar. Ama genel olarak e, olaylarımız bu. Önce bunları yapmaya çalışacağız yani. Çünkü onlar, diğerleri zaten Nisan Mayıs onlar için var. E, diğerleri e, kitaplar e, Nisan Mayıs'ta bitirilir. Onlar önemli değil. Bu şekilde bir plan. E, onun dışında yarınki sınav için hepinize çok gönülden e, başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz gibi geçer. Umarım e, hedeflediğiniz netleri yaparsınız. Ama yapmıyorsanız da çok sıkıntı değil. E, her videoda söylüyorum. T Y T çok önemli değil arkadaşlar. Kalan sürede zaten A Y T çalışması sizin için daha e, ne derler? E, daha umut verici olur. E, çünkü bu yani üç ayda T Y T neti tabii ki on net bile artar, on beş net bile artar. Ama burada artık bir teraziye koymanız lazım kendinizi. A Y T'den kazanacağınız beş net mi? T Y T'den kazanacağınız on beş net mi? Bu arada bence abartmayayım ama A Y T beş net daha önemli olabilir. E, abartmayayım o kadar değil de A Y T on net mesela, T Y T'de on beş nete bence worth yani. A Y T çalışmak daha worth. Ki A Y T'de e, yapacağınız çalışmaların karşılığını alacağınızın garantisi bile var neredeyse ama T Y T'de yok. O yüzden A Y T o kadar kasmayın. T Y T o kadar kasmayın. Ee, Dediğim gibi sonuç aynı gelmese de zaten çok önemli değil. E, gerçekten Türkiye genel deneme olarak düşünün bunu. E, zaten artık katılım sayıları bile neredeyse Bilgisayar yaptığı, en denemenin yaptığı, en deneme yap-, yaklaşmadı da Bilgisayar yaptığı, e, Özdemir'in yaptığı sınavlara zaten yakın. E, geçen sene altı yüz bin kişi girmişti mesela. Geçen seneki Bilgisayar Türkiye genel denemesine de beş yüz kişi, beş yüz bin kişi girmişti. Artık katılım sayıları bile yakın. E, üniversite kısmını zaten en deneme yapıyor. Artık gerçekten Türkiye genel denemeye benzedi eğer ordu için bir hedefiniz yoksa. Diyeceğim o yani. Çok önemsemeyin öyle dediğim gibi. E, çok hafife almayın ama e, çok şey de almayın. Bir kelime var mı söylemeyeyim. Şey e, almayın yani. Çok hafife de almayın. Öyle diyeyim. E, Diyeceğim o yani. Ee, başka ne diyeyim? Bugün ne yapacağımdan bahsedeyim ha. Ee, Saadettin Akyay'la tarih videosu izlerim arkadaşlar tekrar. Ee, M S Ü iki bin yirmi birin matematiğine bakacağım sadece. Ee, hepsini çözmek istemiyorum. Biraz sıkıldı. Sıkıldım yani biraz. Ee, bir de yanımda çıktısı falan da yok. Onu yazıcıdan basmak biraz uzun sürer. Ee, kağıt israfı yani, bir de gerek yok gerçekten. Çünkü gerek yok yani bir hafta bir gün önceden M S Ü iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç çözdük, yeter onlar. Ee, sadece matematiğine bakmak istiyorum P D F'ten. Belki matematik kısmını çıkartırım sadece. Onu çözerim. O kadar yani. Onun dışında işte bir de dışarı çıkarım biraz. Zaman geçirmek için. Belki baskete maskete arkadaşlarımla. Öyle. Öyle biraz takılırız yani. Gelince de ne yaparım? Doğaçlama ya. Yarın da doğaçlama. Ee, belki yarın hiç çalışmam zaten. Akşam maç var. Galatasaray maçı. Onu izlerim o kesin. Net yani. Derbi. Ee, ama biraz yenileceğiz gibi duruyor. Bakalım göreceğiz. İnşallah Galavin dediğim gibi. En son inşallah Galavin dediğimde Sparta Prag'dan dört gol yemiştik. Ee, yapacak bir şey yok. Ee, benim biraz bedduam tutar yani. Bedduam değil. E, duam ters teper. Göreceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, tekrardan yarın için başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz gibi gelir. İstediğiniz net, e, netleri yaparsınız. Bay bay.